Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle parabolün tepe noktasını türev yardımıyla nasıl bulabiliriz bundan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz bir parabolden bahsediyorsak parabolün neye benzediğini, ne olduğunu bilmemiz lazım. Arkadaşlar parabol demek şu demek. Bir doğru alın, bir L doğrusu alın ve bir de bir nokta alın. Bu da bir P noktası olsun. P noktası ve L doğrusuna eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine parabol denir. Bu noktayı aldınız ve bu nokta hem L doğrusuna hem de P noktasına göre bir uzaklık belirtti. İşte bu noktanın bir benzeri burada da vardır. Aynı şekilde bu da, bu da, bu da. Değil mi? Bunların her birinin bu şekilde yükseklikleri ve uzunlukları vardır. Aynı şekilde bunların da olmalı. O halde bu noktalar kümesini birleştirdiğimizde de ortaya buna benzeyen bir eğri çıkıyor. İşte biz burada eğriye de parabol diyoruz. Parabolün geometrik yorumu bu şekilde. Tabii ben size şöyle garip de bir e, yöntem daha göstermek istiyorum. Bunu da okuldaki bir öğretmenimden duydum. Kendisi de gerçekten inanılmaz bir insandır. Şöyle göstereyim. Diyelim ki bir konik aldınız. Bu konik bu şekilde bir üç boyutlu, bu şekilde düşünün. Ve bu üç boyutlu koniyi hatta zaman şeyine de düşünebilirsiniz. Ne denir ona? İsmini unuttum. Kum saati, kum saati evet. Bu kum saatini üstten kestiniz. Ve şuraları yok oldu. Burası arkadaşlar üç boyutlu olmasından dolayı size şöyle bir şekil verecektir. Aynı şekilde burası da öyle. İşte burası arkadaşlar bir parabol eğrisi belirtir. Koniklerin özelliklerinden birisidir. Bu şekilde kestiğinizde bir çember belirtir. Bu şekilde kestiğinizde bir elips belirtir. İnanılmaz bir aslında katı cisimdir konikler üç boyutlu olarak düşündüğümüzde. Şimdi tamam, parabolün neye benzediğini anladık. Biraz da üst seviyeden bir şeylere baktık. Şimdi bir parabolün tepe noktası nasıl bulunur? Arkadaşlar bir parabolün denklemini ben yazmak istiyorum. Ax kare bu genel formu artı bx artı c eşittir sıfır ancak ve ancak a sıfır değil. Yoksa parabol oluşmaz. Güzel. O halde rastgele bir parabol almak istiyorum. Bunu bu şekilde bir parabol olarak aldım. Ve burada da bir x eksenimiz olsun. X ekseni nerede olduğu fark etmez. İstiyorsan burada alın, istiyorsan burada alın. İstiyorsan parabolün kollarını aşağı yapın, üstte alın, altta alın. Burada fark eden şey bu değil. Her duruma göre aynı şey çıkacaktır. Genelleştiriyoruz zaten durumu. Mevzu o. Bu x ekseni olsun.
O X ekseni. Bu O X ekseni bildiğimiz gibi eğimi sıfır olan bir eksen. Y ekseniyle dik kesişiyor. M O X eşittir sıfır. Güzel. O X ekseninin e, eğimi sıfır. Şimdi arkadaşlar bir parabolün tepe noktası demek şu demek. Ya sürekli azalıştan sürekli artışa geçtiği nokta ya da sürekli azalıştan sürekli pardon sürekli artıştan sürekli azalışa geçtiği, yani kolları aşağı doğru. Ve bu nokta hepinizin de bildiği üzere daha deminki bahsettiğimiz o bir doğruya ve bir noktaya göre eşit uzaklıkta olan noktalar kümesi dediğimize göre burası bir ne arkadaşlar? Simetri ekseni. Ki zaten eşit uzaklıkta olduğu için parabolün simetri eksenine göre simetrini al, zaten diğer kolunu elde edersin. Bu geometrik yorumdan da daha da iyi anlaşılabilir. O halde ben biliyorum ki burası tam olarak azalmaktan artışa geçtiği ya da artıştan azalmaya geçtiği nokta. O halde ben buradan Öklit aksiyomları sağ olsun ki bir noktadan ve bir doğruya paralel yalnız ve yalnız bir doğru geçer şeklinde aksiyom beni güvence altına alıyor. O halde ben buradan geçen bir adet doğrunun varlığından bahsedebilirim ve bu L doğrusu O X eksenine paralel olur ve bir tanedir. Aksiyom sağ olsun. Öklit sağ olsun. Ve bu pek doğru gibi olmadı. Yamuk yumuk oldu da siz benim e, çizim hatama hoş görün lütfen. Tamam. O zaman burası parabolün en minimum noktası. Kollar aşağı doğru olsaydı en maksimum noktası olacaktı. Onu da hesaplayabilirsiniz. O halde M L de sıfır. Çünkü paraleller. Paralel iki doğrunun eğimi birbirine eşittir Öklit geometrisinde, düzlem geometrisinde. İyi. O zaman ben bir f fonksiyonu yazdığımda ve bu f fonksiyonu bir parabol belirttiğinde uygun şartlar altında tekrar a sıfır değildir yazmayacağım. Burada yazdık zaten. Türevin geometrik yorumu gereği bir eğri üzerinden bir apsis seçildiğinde o apsis üzerinden geçen doğrunun eğimine biz o fonksiyonun x eşit x sıfır apsisi noktasındaki doğrunun türevinin değerine o doğrunun eğimi diyoruz. Şimdi bu da bir fonksiyon. Fonksiyonumuz hazır. Buradan da bir doğru geçiyor ve bu doğrunun apsisi x sıfır olsun. Bilmiyorum tepe noktası nerede, onu bulmak istiyorum. x sıfır bulmak istiyorum zaten. X eşit x sıfır noktasından geçen L doğrusunun eğimi türevin tanım ve geometrik yorumuna göre eğimi f x sıfır, f türev x sıfır o da eşittir sıfırdır.
Güzel. Çünkü L doğrusunun eğimini biz sıfır olarak zaten burada hesapladık. O halde ben f'in türevini aldığımda ne buluyorum? iki a x artı b. Bu arada polinomiyal fonksiyonların türevi de kanalımızda mevcut. Şimdi neyi bulmak istiyorum? F türev x sıfır eşittir iki a x sıfır bulmak istediğim değer artı b eşittir sıfır. B'yi karşı tarafa attığım zaman iki a'ya da böldüğüm zaman x sıfırın eksi b bölü iki a olduğu bariz bir şekilde gözükecektir. Demek ki herhangi bir parabolün tepe noktasını bulmak istiyorsanız, tepe noktasının apsisini bulmak istiyorsanız eksi b bölü iki a. Size verdi. Şöyle bir parabol verdi. üç x kare eksi dört x artı yirmi yedi. Bu parabolün tepe noktasını sordum. Arkadaşlar eksi b bölü iki a. Hiç şaşmaz. Kanıtladık çünkü. Eksi b ne? Eksi eksi dörtten artı dört bölü iki a'dan da altı. dört bölü altıdan iki bölü üç. Demek ki tepe noktasının apsisi buymuş. Tepe noktasını da yerine yazarsanız kollar yukarı doğru olduğundan minimum değerini de bulursunuz. Yani neye karşılık geliyor bu? F x sıfırı bulursunuz demek istiyorum. Yani parabolün minimum değerini. Bu minimum değeri değil. Bu minimum değerini almasını sağlayan x sıfır apsisi ya da parabolün tepe noktasının apsisi. Tepe noktasını da bu şekilde bulursunuz arkadaşlar. Yani tabii ki e, hocam siz tepe noktasını bulmadınız ki tepe noktasının apsisini buldunuz. Arkadaşlar tepe noktasının apsisini eğer e, denklemde yerine yazarsanız ordinatını yani y'sini bulursunuz. Hadi yapalım. Sizi mi kıracağım, sizi kıracağım, başımı kırarım. Şimdi şöyle yapalım. E, x yerine eksi b bölü iki a yazalım. A çarpı eksi b bölü iki a'nın karesi b kare bölü dört a kare artı bx b çarpı eksi b bölü a iki a artı c eşittir sıfır. Ee, o halde buradan ne gelecek arkadaşlar? Ne geldi? Şurayı da sileyim, temizleyeyim bari de biraz yer açılsın bana. Burası ne geldi arkadaşlar? B kare bölü dört a eksi b kare bölü iki a artı c eşittir sıfır. Tamam, şurayı iki, şurayı şuraya at. iki ile çarp burayı. Şurayı şuraya at yalnız. Ee, eksi c ne oldu? Ee, burayı iki ile çarptık. Eksi b kare bölü dört a eşittir eksi c. Buradan da ne geldi arkadaşlar? Eksi b kare eşittir eksi dört a c. O zaman b kare eksi dört a c eşittir sıfır.
Denklemi geldi. B kare eksi dört A C dediğimiz şey de herhalde lisede delta diyoruz zaten. Böyle ordinatı da bu şekilde bulabilirsiniz tabii ki. Şimdi bu sıfır yapan, yani bu parabolün köklerini ver, veren delta. Eğer ama siz direkt y'yi bulmak istiyorsanız sıfır demeyin. Sadece hocam y'yi bulmak istiyorum ben. Ben parabolün köklerini sıfır yapan y'yi buldum. Ama siz bulmak istiyorsanız eğer sıfır yapmayın. Genel formdan b kare eksi dört A C çıkar y'yi. Demek ki parabol tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a. Sonra yerine koyduğumuzda da y'yi de bulmuş oluyorsunuz. Parabolün minimum ya da maksimum noktasını diyelim arkadaşlar. Bu şekilde parabolün tepe noktası ile türev arasındaki ilişki böyle.